Gel. Gene mi sen? Gel seveyim neyse biraz, gel hadi. Hadi gel. <laughs> Gelmişken birazcık sevelim kucuma. Niye hapşırıyorsun sen bakayım he? Sen niye hapşırıyorsun bakayım? He? Söyle bakayım. He. Ne oldu? Oh oh oh, beni sev diye. Elimi tutuyor, beni sev diye. Hey yarabbim. Seveyim, tamam tamam, seviyorum. Seni çok seviyorum. Seni çok, daha çok seveyim seni. En çok seni seviyorum. Gel, araba geliyor. Gel. <laughs> Göbek açıyor. Göbek açıyor. Hey yarabbim. Hey yarabbim, göbek açıyor. Heh. Heh. <laughs> He, ne oldu? Tipe bak. Oh, oh. Üşüttün mü sen? Hı? Üşüttün mü sen bakayım? Şöyle tamam tamam dur. <laughs> Kucağıma alayım mı seni? Gel. Kucağıma alayım mı seni? He? Hı? He. <laughs> Hey yarabbim, tam sevgi kelebeği canım. <laughs> Tam sevgi kelebeği canım. Keşke senin bir yuvan olsa. Oy. Çok yaşa, çok yaşa oğlum. Saatlerce sevsem doymaz. Nereye gittin? He, ne oldu?